Çocuk Aile Problemlerine Pratik Çözümler bölümümüzde uzman klinik psikolog Fazilet Seyitoğlu ile boşanma sürecinde olan ailelerin çocuklarına bu kararları nasıl söyleyecekleri ve bu süreci nasıl yönetecekleri ile ilgili konuştuk. İzleyelim.
Merhabalar, e, günaydınlar. Bugün e, sizlere e, boşanma konusunu anlatmaya çalışacağım. E, boşanma çocukların dünyalarında e, bir travmadır. Travma etkisi bırakabilir de bırakmayabilir. Bunu ancak anne ve babaların sağlıklı tutumları belirler. Her çift e, güzel dileklerle e, ve ömür boyu birlikte olacağız duygusuyla evlenirler. Ama ne yazık ki hayatta her şey istediğimiz gibi gitmiyor. Ve bazen böyle boşanmalar da olabiliyor. Bu gayet doğal bir süreç. Çocuklara anlatılırken burada bu süreci şu şekilde anlatmamız gerekir. Yani biz anne ve babanla iyi bir arkadaş olamadık ama annen iyi bir insan, baban iyi bir insan ama biz birlikteliğimizi devam ettiremeyeceğiz. Bu yüzden ayrı evlerde yaşamaya karar verdik şeklinde bir açıklamayla çocuklara boşanmayı anlatabilirler. Ben bunun üzerine küçük bir çocuk kitabı da yazdım. İnşallah ileri dönemde yayınlanacak. Oradan da aslında yardım alabilirsiniz çocuklarla birlikte okuyarak. Öncelikle anne baba çocuklarının kahramanıdır ve ebeveynlerin böyle kalmalarını sağlamaları gerekir. Burada beni çok etkileyen bir danışanım olmuştu. Bir kadın danışanım. Çok gerçekten zor bir eşle evliydi ve hakaretler işitiyordu, haksızlığa maruz kalıyordu. Ama bir gün bana seansta dedi ki, Fazilet Hanım, ben eşimi çocuklarıma karşı kullanmıyorum ya da çocuklarımı eşime kötülemiyorum. Çünkü onların dünyasında babaları onların kahramanı ve büyürken böyle kalmalı bence. Zaten zamanla onlar da babalarının nasıl bir insan olduğunu ileri süreçte görecekler. Ama gerçekten bir çocuk için babasını sıfır on iki yaş döneminde iyi bir insan olarak görebilmesi, hiç değilse annesinin bu konuda e, olumsuz yorumlar, hakaretler etmemesi o çocuk için gerçekten çok büyük bir ihtiyaçtı. Bunu da bahsetmek istedim. Anne babaların aslında çocuklarına karşı yaptıkları hatalar ço- çoğunlukla iletişim becerilerinin yetersizliklerinden kaynaklanır. Çocuklarının hakem olmalarını beklerler. Evet, yani dört yaşındaki bir çocuk, beş yaşındaki bir çocuk, on yaşındaki bir çocuk, on iki, on dört yaşındaki bir çocuk sizce kimin haklı olduğunu bilebilir mi? Ya da siz çocuğunuzu arkadaş olarak görüp babalarının veya annelerinin yaptıkları yanlış davranışları onlara anlatıp hakem olmalarını bekleyebilir misiniz? Tabii ki bekleyemeyiz. Ama bunu birçok çift yapıyor, ne yazık ki yapıyor ve çocuklar bundan çok zarar görüyorlar.
O yüzden özellikle buna çok dikkat edilmesini e, istiyorum ben. Danışanlarıma da söylüyorum. Örneğin işte baban gibi sorumsuz olma sen, kaba olma, saygısız olma, evlenince işte karını koru, sorumluluklarını yerine al gibi söylemler çocuğun gerçekten ergenlik döneminde veya işte son çocukluk dönemine kadar olan dönemde, yani sıfır on dört yaş döneminde gerçekten çocukta ciddi yaralar bırakabiliyor. Kişilik gelişimini zedeleyebiliyor. Hatta bu anne ve baba arasındaki haklı olma iddiası, güç ve savaşı yetişkinlik döneminde e, ne yazık ki çocuklarda çeşitli ruhsal bozukluklar e, ve hatta kişilik bozukluğuna bile sebep olabiliyor. E, o yüzden e, asla eşiniz hakkında çocuğunuza konuşmamalısınız. Kendi kafanızda bu boşanma süreci zor bir süreç ve bazen biz hani depresif süreçlerde geçirebiliyoruz ve e, sağlıklı düşünme becerilerimizi de yitirebiliyoruz. Yani e, olumlu düşünmekten çok daha çok olumsuza odaklanabiliyoruz, olumsuz senaryolar geliştirebiliyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ve e, çocuklarımızın ruh sağlığını korumak açısından çocukların yanında tartışmalar yapmamak, anne ve babalarını e, karşılıklı suçlamamak gerekiyor. Bu çok önemli. Bazı çocuklarda böyle olumsuz, gergin ev ortamlarından dolayı işte parmak emme, tırnak yeme, alt ıslatma, çeşitli davranış bozuklukları, kendi yatağında yatamama, öfke krizleri gibi durumlar yaşanabilir. Böyle durumlar yaşanıyorsa da muhakkak bir psikologdan, bir uzmandan destek almanızı tavsiye ederim. Yani özetlemem gerekirse, evet, boşanmak çok zor. Bunu çocuklara anlatmak çok çok daha zor. Hem anne babalar kendileri bu travmayı yaşarken aslında iki kez meydan okunmuş oluyorlar. Hem kendileri bu travmayı yaşamayı, bunu anlamlandırmayı, çözmeye çalışırken bir de çocuklarının travmalarını yaşıyorlar. Sakin olmamız gerekiyor ve biz yetişkinler olarak, anne babalar yetişkin olarak çocuklarına zarar vermeden iki sağlıklı yetişkin olarak sağlıklı iletişim becerileriyle bu süreci tamamlamaları gerekiyor. Ve evet diyorum, anne babanın, anne babalar çocuklarının kahramanıdır ve bırakın öyle kalsın.